Evet arkadaşlar, şimdi düzenleme araçlarından bahsedeceğiz. İlk düzenleme aracımız Space aracı, Select aracı, yani Space tuşuyla aktif ettiğimiz araç. Boşluk tuşuna tıkladığımızda bu komutumuz aktif oluyor. Bir nesneleri ya da nesnenin içerisinde belli alanları seçerken kullanıyoruz. Mesela bir yüzeyimiz olsun. Böyle bir dikdörtgen yüzeyimiz. Bunu şimdi boşluk tuşuna basarak ya da buradaki ikona tıklayarak yapabilirsiniz. Bir çizgisini seçebiliriz burada gördüğünüz gibi. Bir çizgiyi seçerken diğerine bastığımda seçimden çıkıyor. Eğer birden fazla seçmek istiyorsak bir çizimi, bir çizginin üzerine başka çizimler ya da bir şey seçtik üzerine ekleme yapmak istiyorsak CTRL tuşuna basıyoruz. Bu şekilde çizimlerinizi tek tek seçebilirsiniz ya da farklı bir şey olsun burada diyelim, daire olsun. Bunu seçtiniz. Bunu da seçmek istiyorsunuz. Bunu böyle seçmek istediğinizde artık bunu bırakıyor, bunu seçiyor. Ya komple seçeceğiz ya da bir şeyleri toplu ekliyorsak CTRL'ye basarak ekleyebiliriz. Seçim içinden çıkartmak istiyorsak da CTRL Shift'e tıklıyoruz. Eksi işareti fark etsiniz. İkon üzerine eksi işareti çıktı. Ve çıkartmak istediğimiz nesneleri bu şekilde belirtebiliriz. Yüzeyleri çıkarabiliriz, çizgileri çıkarabiliriz. Farklılaşabilir mi? Tıkladım, tek tıkla. Burada SketchUp'ta tek tık, iki tıkla, üç tık özelliği var. Tek tıkladığımızda neye dokunuyorsa onu seçer. Yani şu an yüzeye dokunduğu için yüzeyi seçer, çizgiyi seçer gibi ya da buradaki insan figürünü seçer. İki tık ise tıkladığımız yüzey ise yüzey, çizgi ise çizgi, onunla bağlantı noktaları seçer. Yani iki kere tıkladığımda hem yüzeyi hem çizgilerini seçti. Gördüğünüz gibi mavi olarak yanıyor. Yine boşluğa tıkladığımızda da bu seçimden çıkmış oluyoruz. Aynı şekilde burada da bir tıkladığımda daireyi seçtim. İki tıkladığımda yüzeyi seçtim. Eğer daha bu komutu anlatmadım ama burada biraz bahsedeyim. Yükselttiğimizde bunu burada yine bakalım. Tüm 3 tıkladığımızda da bu yüzeyle bağlantılı her şeyi seçiyor. Bir tıkta yüzeyi seçtim. İki tıkta yüzeyle birlikte kenarlarını seçtim. 3 tıkla da hepsini seçtim. Yani fark ederken burada bununla bağlantı, bunu seçmedi. Yani 3 tıkın da farkı bu. Benzer şekilde seçim dikdörtgeninin sağdan sola ya da soldan sağa olmasına göre değişiyor. Mesela şu an soldan sağa doğru bir seçim yapıyorum. Yani bu kutunun içinde yer alanları seç diyorum. Yani burada mesela şöyle seçtiğimde bu silindiri seçmiyor. Ama tam tersi sağdan sola yaptığımda ise bu çizim alanına değen bütün nesneleri seç demek. Burada gördüğünüz gibi dikdörtgene kadar seçti. Yani ben böyle bir seçim yapsaydım burada sadece dikdörtgenin çizgisi kaldığı için onu seçti. Böyle bir seçim yaparsamsa o çizgi üzerinde, o dikdörtgenin içinde alan bütün o dikdörtgene değen bütün Çizgileri, nesneleri seçer. Çift tıklama, tek tıklamanın diğer bir kısa yolu ise sağ klik ile geliyor. Mesela bir yüzeye tıkladık, sağ tıkladığımızda burada Select diye bir pencere açılıyor. Buradan da işte sınırlarını seçebiliriz, bağlantılı yüzeyleri seçebiliriz, tüm bağlantıları seçebiliriz ya da aynı layer, yani tek dediğimiz aynı layer'da olanları seçebiliriz ya da aynı malzemede olanları seçebiliriz ya da seçimi ters çevirebiliriz. Yani nasıl şu an sadece yüzeyi seçtik. Invert Select dediğimde o yüzey dışındaki her şeyi seçiyor. Böyle select komutlarını da yapabilirsiniz. Bunların kısa yolundan da bahsettim. Diğeri de diğer bir düzenleme aracımız da Make Component, yani bir nesneyi component yapma. Bu componentlarda bloklar gibi düşünebilirsiniz. AutoCAD'e hakimseniz. Bir blok üzerinde yaptığınız değişikliği diğerlerinde farklılaştırabilirsiniz. Mesela bir yüzeyi seçtim ve buna tıkladığımda artık bu bir component oluyor. Burada da yine değerlerden bahsedeceğim. Buna bir isim verebiliriz. Farklı ayarlarını yapabilirsiniz buradan. Şimdi buraya çok bahsetmiyorum ve bunu kopyaladığımız zaman birinde yaptığımız değişiklik diğerlerini etkileyecek. Bu component'ı patlatmak istiyorsak da ters tıklayıp explode dediğimizde artık bu component olmaktan çıkmış oluyor. Diğer bir düzenleme aracımıza geçelim. Yani boyama aracımız, Paint aracı. Burada da yüzeyler üzerinde boyamalar yapabiliriz, malzemeler atabiliriz. Bu komutun da kısa yolu B, yani B harfine tıkladığımızda ya da bu ikona bu açılıyor ve burada fark ettiyseniz material kısmı açıldı. Artık buradan malzeme atayabiliriz. Yani bir cam malzeme atayabiliriz. Transparan bir yüzey. Şurada açılan sekmelerden de nasıl bir malzeme istiyorsanız ona dair seçebilirsiniz. Taş olabilir, asfalt olabilir, metal olabilir gibi. Bu SketchUp üzerinde var olan malzemeler. Bir malzemeyi seçtik diyelim ve bunu çoğaltmak istiyoruz. Yani seri bir şekilde bunu kullanmak istiyoruz. Mesela bunu seçtim, buna boyadım. Böyle böyle tıklayabiliriz. Boyamayı geri alıyorum. Eğer bir yüzeyin tamamını o malzemeden kaplamak istiyorsak da CTRL tuşuna basmamız yeterli. Ona bastığımızda artık atanmamış bu yüzeyle bağlantılı ne varsa o malzemeyi buna aktarmış oluyor. Eğer bu yüzeydeki seçilen bir şeyi, mesela şurada asfalt olsun, şu an benim boyama malzemem farklı bir şeye geçti. Mevcutta olan bir malzemeyi kopyalayıp başka bir yere, yani başka bir yüzeye uygulamak istiyorsak da alt tuşuna basmamız lazım. Alt tuşuna basıyorum. Artık burada bir damlama aracı gibi bir şey geldi. Şu malzemeyi seçtim. Artık bu malzemeyi buraya kopyalayabilirim.
Diğer bir düzenleme aracımızdan bahsedelim. Erase aracı, kısa yolu E. E'ye bastığımızda ya da buraya tıkladığımızda silme komutu aktif oluyor. Burada yüzeyleri silemiyoruz arkadaşlar. Sadece sınırları silebiliyoruz. Bir yüzeyi silmek istiyorsak da bir sınırını tıklamamız yeterli. Gördüğünüz gibi tek bir yüzeyini tıkladığımda bunu direkt dikdörtgeni silebilir. Ya da şurada bir silindire tıkladığımda gördüğünüz gibi onunla bağlantılı, yani hem bu yüzey onunla bağlantılı hem bu yüzey onunla bağlantılı olduğu için tamamen onu sildi. Bağlantılı olmayan yüzeyi sildi ve bunu silmek istiyorsam da böyle bir şey yapabilirim. Eğer bu dikdörtgen olduğu için tamamını sildi. Bir line oluşturulmuş bir farklı bir yüzeyimiz olsa diyelim. Bunu silmek istediğimizde dikdörtgen olmadığı için önce sınırları siliniyor. Sonra ince yüzey, sonra sınırları siliniyor. Geri alıyorum. Böyle silmeler yapabiliriz. Bu arada bir yüzey üzerine fazladan bir çizgimiz varsa şurada gördüğünüz gibi onları da silebiliriz. Yani burada eğer yüzeyi oluşturan bir çizgi değilse silinebilir. Ya da şöyle bir şeyden bahsedeyim. Burada çok algılanmadı. Bir çizimin üzerinden eğer gördüğünüz gibi çizgi, mesela bir de şöyle bir çizgi çizeyim. Bu iki şeyinin bir farkı vardır. Bu çizgi yüzeyi tanımlıyor demek. Yani bu iki dikdörtgeni gördüğünüz gibi ikiye bölmüş. Bu çizgi ise herhangi bir yüzeyi tanımlamıyor olduğu için onu koyu renkle gösteriyor. Yani bu aslında bir gereksiz bir çizgi. Ya da bu yüzey üzerinde bir şey yapmak istiyorsanız ve yüzey kapanmadıysa böyle görünecektir. Mesela kapatmak istiyorsunuz. Burada böyle başka bir yüzey yapmak istiyorsunuz. Hala bu mavi işaret kalıyorsa, yani burada kapattığınızı sandınız aslında ama hala kapanmamış. Zaten yüzeye tıkladığınızda anlıyorsunuz. Bu şekilde kapatarak şey yapabilirsiniz. Yüzeyinizi oluşturabilirsiniz. Peki bu çizgileri istemiyorsanız o zaman da Erase tuşuna basılı tutarak da böyle birden fazla çizgiyi silebilirsiniz. Koyu renk gözüküyorsa o çizgi yüzeyi belirtmiyor demektir. Koyu değilse de yüzeyi belirtiyor demektir. Move aracımızdan başlıyoruz. Move aracımız aslında sadece taşıma aracı gibi görünse de aslında birden fazla işleve yarıyor. Bir yüzeyi taşımakta ya da çoğaltmak gibi eylemlerde de kullanabiliriz. Şimdi hemen yine bir dikdörtgen çizelim. Bunu taşımak istediğimizde herhangi bir yere gördüğünüz gibi yine kırmızı, mavi ya da yeşil ya da mavi aktif olduğunda o yüzeylerde taşımamızı yarar. Aynı zamanda move yaparken kopyalama da yapabiliyoruz. Burada copy komutu yok. O yüzden move yaptığımız aslında CTRL tıkladığımız CTRL her zaman kopyalamanın kısaltımıdır. CTRL tıkladığımızda bunu bir daha CTRL tıklıyoruz. İstediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Bu komutuyla ayrıca çoğaltma işlemleri yapıldığı gibi lineer bir hat üzerinde belli mesafede de eşit aralıklarla kopyalayabiliriz. Mesela kopyalamak istediğimiz nesnemizi seçtik. Move komutuna tıkladık. Sabit nokta neyse onu belirleyebiliriz. Tıkladıktan sonra artık CTRL tuşuna basıyorum. Kopyalamak için. İptal etmek için yine CTRL'ye basabilirsiniz. Ve altta değer görüyorsunuz. Değeri yine klavyemizden yazabiliriz. Mesela 250 yazalım. Enter dedik. Eğer <laughs> bunu komuttan çıkmadan, şu an sadece 250 değeri yazdım. Komuttan çıkmadan şu 250 değeri korumak şartıyla ileri doğru kopyalamak istiyorsak kopyalamak istediğimiz sayı, yani 5 tane kopyaladık diyelim. 5 dedik. Birini zaten kopyaladı. Buraya 4 tane gelecek. X dedik. 5 X dedik. Enter dedik. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane getirmiş oldu. Eğer araya kopyalamak istiyorsak geri alıyorum. Bu sefer slash yazacağız. Ama mesafemizi o yüzden çoğaltmamız lazım. Yani bir şeyin başlangıcını biliyorsunuz. Bir de bitişini biliyorsunuz. Araya girmesini istiyorsunuz. Yani şu mesafeyi. O zaman da slash yazıyoruz. 5 diyoruz. Enter diyoruz. Bu sefer de bu araya kopyalamış oldu. Bu şekilde de araya işlemleri yapılabilir. Diğer bir aracımıza gelelim. Push pull aracımız. Push pull'da da Move'dan farklı olarak yükseltme, yüzeyin normali üzerinden bir yükseltme yapılır. Nasıl yani? Bu komuta tıkladıktan sonra, bu arada komutun kısa yolu P. Yani P'ye bastığınızda da bu komut aktif olur. Tıkladıktan sonra yükseltmek istediğimiz değeri gireriz. Yani mesela 200 santim diyelim. 200 santim yükseltme yapabiliriz. Yine yan yüzeylerde de işte 50 santim yazdık. Yazabiliriz ya da farklı bir değerde oluşturabiliriz. Birden fazla yüzeyi aynı yüksekliğe getirmek için de, yani burada mesela farklı kütlelerimiz olsun ya da bu duvarlarda olabilir bu arada. Son yüzeye tıkladık diyelim. Burada bekleterek, yani hatırlamıyorsak bunun ne kadar bir yüksekliği olduğunu, buna bekleterek yukarıda on face yazıyor. Bu şekilde bunları sabit değer bunlarla aynı yüksekliğe getirebiliriz. Aynı şekilde son değeri, yani şuraya yüzey oluşturduktan sonra son değeri hafızasını aldığı için çift tıklayarak bunların aynı yükseklikte olmasını sağlayabiliriz. Bir yüzey üzerinde farklı yükseltme yaptığımız gibi çıkarma da yapabiliriz. Yani mesela şurada şu dikdörtgen içinde bir boşluk açmak istiyoruz. Dikdörtgen aracını kullanarak bu yüzeyin üzerine bir çizim yaptım. Yani bu yüzey farklı, bu yüzey farklı. Bunu bunun içinden çıkartmak istiyorsak da yine push pull aracına tıklayarak çıkartmak istediğimiz yüzeyi seçiyoruz. Ve şurada on face'in aktif olana kadar tıklıyoruz ve içindeki yüzeyi bu şekilde boşaltmış oluyoruz.
Yani farklı kademelenmeler de yapabiliriz. Yani burada boşaltma değil ama bir çukurluk oluşturmak istiyorsunuz. Yine buradan eğer aşağı doğru bir yükseklik vermek istiyorsanız yukarı bekleterek 50 diyerek de yapabilirsiniz. Yani düzenini belirterek de farklı, yani burada yukarı doğru ifadeniz giderse yukarı doğru, aşağı giderse aşağı doğru bir şey yapabilirsiniz. Ama burada push pull gördüğünüz gibi yüzeyin normaline gidiyor. Mesela bunu move komutundan da yapabiliriz aslında. Gördüğünüz gibi yüzeyi yukarı taşıyabiliriz. Ama fark ettiyseniz push pull'dan farklı olarak yüzeyi farklı noktalara taşıyabiliriz. Yani burada aynı şekilde yukarı doğru offset yapabildiğimiz gibi, yani blue eksen aktif olduğu sürece yukarı doğru bir genişletme yapabiliriz bunlara. Yani demin push pull aracının şey olduğu gibi, aktif olduğu gibi kullanabiliriz. Ama diğerlerinden farklı, push pull'dan farklı olarak bunu form, kütleyi bozmak için de kullanabiliriz. Yani gördüğünüz gibi böyle yamuk bir prizmada oluşturabiliriz. Yani push pull ise bunu yapmıyor. Bunu direkt kendi normali üzerinde yükseltiyor. Yani bunda nasıl gördüğünüz gibi şuradaki normalin dikine yükselttiği için burada bir kırıklık oluşturdu mesela. Ama biz bunu move aracıyla yaparsak direkt bu noktayı aslında yüzeyi taşımış oluyoruz. Öbürü bu taşıma komutu, öbürü ise yükseltme olduğu için o yüzeyi normaline göre yükseltiyor. Peki bir hani move komutunu yaparken aslında yüzeyleri kopyalayabiliriz. Nasıl yani? Yani offsetleyebiliriz. Move'la push burada da aynı şey. Demiştik CTRL aracı kopyalama aracıydı. Buradaki yüzeyi taşırken yukarı doğru kopyalamak istiyorsak CTRL'ye tıklayabiliriz. Gördüğünüz gibi yüzeyi direkt kopyaladı bize. Yani bunu tıkladım. CTRL'ye bastım. O yüzeyi işte farklı bir yere, şuraya bir yere de taşıyabiliyoruz. O yüzeyi tamamen kopyalayabilir. Peki push pull nasıl yapıyor? Push pull move'dan farklı olarak yüzeyin arasında CTRL tuşuna bastığımda, yani şöyle söyleyelim. Demin move'da bunu kopyalayıp yukarı öteledi aslında. Push pull ise kopyalarken yüzeyden koparmıyor. Nasıl yani, hemen bakalım. Tıkladık diyelim. CTRL tuşumuza bastık. Gördüğünüz gibi yani hem bu yüzeyi hem bu yüzeyi hem kopyaladı hem de taşımış oldu. Yani şuradaki hemen çıktığımızda burada da bir yüzey var, burada da bir yüzey var ve yan yüzeyleri de taşımış oldu. Benzer şekilde burada da şu yüzeye tıklayalım. Artıya bastığımızda gördüğünüz gibi hem şuradaki çizgi oluştu hem de bu alanı kopyalamış olduk yani. Orijinal yüzeyi aslında bozmamış oluyor. <clears throat> Yeni oluşan extrude yani yükseltme ise farklı bir yüzey olarak kullanıyor, yükseltiyor daha doğrusu. Diğer bir aracımıza gelelim. Rotate aracı, yani döndürme aracı. Bunun da kısa yolu Q. Q'ya bastığınızda farenizde Rotate aracı aktif olur. Gördüğünüz gibi burada da yüzeyi, yani her şeyi, herhangi bir şeyi rotate etmek istiyorsak hangi düzlemde önce rotate etmek istediğimizi seçmemiz lazım. Hemen bir dikdörtgen çiziyoruz basitçe ve bunu push pull aracıyla yükselttik. Bu kütlenin eğer yüzeyini rotate etmek istiyorsak yüzeye tıklamamız yeterli. Yani bir kere tıklamamız yeterli ya da iki kere de tıklayıp kenarlarını da seçebilirsiniz. Tıkladıktan sonra komuta tıkladığımızda ve bunun hangi noktadan, yani şu noktadan dönmesini istiyorsak o noktayı seçtik. Ve bize dönme eksenini soruyor. Yani hangi ekseni tutup döndüreyim ben onu. Kırmızı eksende döndürsün diyelim. Gördüğünüz gibi o nokta sabit olacak şekilde eksenimizi döndü. Döndürürken de fark ettiyseniz kütlemizi de ona göre şekillendirdi. Böyle de deformasyonlar yapabilirsiniz kütle üzerinde bozulmalar modellemenizde kullanabilirsiniz. Bir dikdörtgen daha alıyorum. Bunu da yükseltiyorum. Peki bu yüzeyin tamamını döndürmek istediğimizde ne yapıyoruz? Bu sefer 3 kere tıklıyoruz. Bu yüzden tıklamalar önemli. Tıkladıktan sonra kütlenin tamamını döndürmek istiyorsak kütleyi seçtikten sonra Rotate'e basıyoruz. Burada da hangi eksende döndürmek istiyoruz? Yani mavi imlecimiz maviye döndüyse mavi ekseni sabit olacak şekilde döndürüyoruz demek. Eğer kırmızı eksen çıkıyorsa renk olarak kırmızı çıkıyorsa kırmızı eksen sabit olacak şekilde ya da yeşilse. Yani mesela şu an yeşil üzerinden imlecimiz yeşil aktifken tıklıyorum ve hangi sabit, hangi eksende sabit noktamı seçtim. Ne yönde döndüreceğim onu tıklıyorum ve sabit noktasını, yani iki noktaya tıklamam lazım. Biri sabit nokta, diğeri de ekseni belirtmek için. Burada açı değerini girebilirim. Aşağıda en üstte yazıyor. 45 dediğimde küpümüzü, yani dikdörtgen prizmamız daha doğrusu bu nokta üzerinde 45 derece döndürmüş olduk. Benzer şekilde mavi ekseni seçersek maviye dönmesini beklememiz yeterli. Tıklıyorum. Bu noktada ya da bu noktadan döndürmek istiyorsanız hangi noktadan döndürmek istiyorsanız o noktayı seçebilirsiniz. Bu nokta üzerinden yine 45 derece diyelim ve 45 derecelik kütlemizi döndürebilir. Aynı şekilde kırmızı eksende de bunu yapabilirsiniz. Çizgilerde nasıl olur onu bir deneyelim isterseniz. Bu çizgi üzerinde mesela bunu rotate etmek istiyorsunuz. Çizgiyi seçtim, mavi aktif oldu gördüyseniz. Sadece bu çizgiyi rotate ederek de bir bozulmalar yapabilirsiniz.
Rotate aracından bir özelliğimiz daha var. Aynı Move aracını kullandığımız gibi bir şeyi döndürürken çoğaltabiliriz. Nasıl mesela? Hemen bir örnek verelim. Küçük bir silindir parçası oluşturalım. Bunu belli bir eksende döndürelim. Döndürürken de çoğaltalım. Önce kütlemi seçtim. Sonra Rotate'e tıklıyorum. Bana önce sabit noktayı seçiyor. Yani bu eksende döndürmek istemiyorum. Yani şöyle bir çoğaltsın istiyorum. Yani bu eksende dönsün istiyorum. Onu da şu sabit nokta üzerinden, şuradan referans bir nokta da alabilirsiniz. Fark etmez. Bu nokta üzerinde dönsün istiyorum. Bu noktayı sabit noktayı seçtikten sonra yine kütlemin ekseni, dönme ekseni seçtiğim için kütleme doğru ikinci noktamı seçiyorum. Ve artış CTRL'ye bastığımda bunu kopyalayabilirim. Bu şekilde. Yani mesela yine derece yazabiliriz. Yani bunu hem döndürürken hem de kopyalayabiliriz. 90 açısını belirttim. Enter dedim. Daha sonra eğer aynı X ve slash işaretini kullandığımız gibi burada da kullanabiliriz. Eğer araya bu dikmeleri çoğaltmak istiyorsak ve sayısı işte 5 olsun yine. 5 slash dediğimizde, enter dediğimizde araya 5 tanesini kopyalamış oldu. Peki geri alalım. Bunu yaparken ileri doğru çoğaltmasını istiyorsak yine rotate'ime tıklıyorum. Bir sabit nokta seçtim. Kütlemi seçtim. İleri doğru tamamlasın diyelim. Bir şurada bir açı belirleyelim. Mesela 30 derece olsun. Enter dedik. İleri doğru yapmak istediğimizde de x 5 dediğimizde de ileri doğru 5 tane kopyalayacak. Yani 30 derece açıyla 5 tane dikme oluşturmuş oldu. 6 deseydik 180'e tamamlamış olacaktı. Bu şekilde de belli bir eksen üzerinden çoğaltmalar yapabiliriz. Yani masa etrafında, yuvarlak bir masa etrafında sandalye yerleştirmek mantığını düşünebilirsiniz. Ya da burada Move aracını bahsederken simetrik alma konusuna değinmedik. Ondan bahsedelim. Atlamamış olalım. Bir nesneyi oluşturduk diyelim. Birazcık onu bozacağım simetrisini anlamak adına. Mesela şu noktada şöyle bir bozduk bu kütleyi. Bu kütleyi kopyalarken aynı zamanda mirror komutumuz olmadığı için simetriğini de alabiliriz. Ve CTRL'e basıyorum kopyalamak adına. Kırmızı eksende fark ediyorsunuz. Kopyalıyorum. Tıkladım. Sağ klik yaptım. Ve flip along deyip red direction dediğimde, yani kırmızı eksende bunun simetriğini almış oluyorum. Yani bu diğer eksenleri de seçebiliriz. Gri dersek yeşil eksende simetriğini alıyor. Blue dersek de kırmızı, mavi eksende onun simetriğini alıyor. Yani ötelediğimiz noktada simetriğini almak istiyorsak o ekseni seçmemiz yeterli. Bu şekilde de simetrik kütleler oluşturmuş oluyoruz. SketchUp'ın mantığı tek bir komut üzerinden birden fazla işlevi yapabilmek.
Offset aracından bahsedelim. Bir yüzeyin offsetini almak kısacası. Burada komuta tıkladıktan sonra yüzeyi seçtiğimiz zaman o offset değerinde bir dikdörtgen atamış olur. Yani şu an ben bir değer gireyim. 20 santim olsun. 20 santim yüksekliğinde offset değerini alır. Eğer ben belli bir yüzeyleri istiyorsam, yani şöyle geri alayım. Burada aşağıdaki çizgiyi istemiyorsak önce o zaman çizgileri seçmemiz lazım. Çizimi eklemek için seçimi CTRL'ye basıyorum. CTRL ile bu çizgileri seçtim. Sonra offset'e tıkladım. Ve çizgiler üzerinden bir noktayı seçtiğimde gördüğünüz gibi alttakini almadı. 20 dediğimde seçtiğimiz çizgilerin sadece offset'ini alıyor. Seçmediğimizi almıyor. Eğer önce komuta tıklarsanız direkt o yüzeyin offset'ini almış olur. Burada olduğu gibi. Yine de çift tıkladığınızda o kalan değeri de buralarda kullanmış olursunuz. Benzer offset değerini burada yakalayabilirsiniz. Yani tıkladıktan sonra şuradaki offset'i tıkladığınızda bu değeri de buna kullanmış olursunuz. Böyle tüm yüzeylerde bu hızlı basınca gidiyor. Şöyle. Seçtiğiniz nokta önemli bu arada. Yani şuradan bir yerden bir nokta seçip de bu aynı değeri buralarda kullanabilirsiniz. Offset değerini. Follow me aracımıza gelelim. Önce şu çizgilerden bir kurtulalım. Geri alıyorum. Follow me'de yani bir nevi süpürme komutumuz. Burada da bir yüzeyi yumuşatmak istiyorsak ya da bir nokta üzerinden çizimi devam ettirmek istiyorsak bunu kullanabiliriz. Mesela hemen bir örnek yapalım. Şöyle bir dikdörtgen bir profilimiz olsun. Buraya da bir daire yerleştirelim. Gördüğünüz gibi daireyi yerleştirmek için eğer y eksen, kırmızı eksene dik yapmak istiyorsam imlecin kırmızı olmasını bekliyorum. Buraya da bir çember oluşturdum. Bu çemberi bu nokta üzerinde sweep yapsın, yani döndürsün istiyoruz. Ne yapıyoruz? Komutumuzu tıkladık diyelim. Önce komutu farklı yöntemleri de var. Önce komutu tıkladık. Sonra süpürmek istediğimiz yüzeyi seçtik. Sonra yol üzerinden bunu imlecimize devam ettiriyoruz. Bu şekilde bunu süpürmüş oluyor. Burada bir mesela yumuşatma yapalım. Hemen şuradan bir nokta seçeyim. Burada gördüğünüz gibi pembeye dönünce yani bu çizgileri dikinden geçen bir daire oluşturdu demek. Bunu mesela burada bir push pull'dan farklı olarak, yani mesela sadece push pull yaparsak bunu, bu sadece burada çıkarır, devam ettirmez. Bunu follow me ile yaparsak, follow me'ye tıklayıp yaparsak diğer ayrıtlar üzerinde de yumuşatma işlemi yaparız. Çizgi yüzeyini seçtim. Şimdi bunu döndürüyorum.
Bu şekilde böyle yumuşatmalar yapabiliriz. Şuradaki tabi yüzey bu kadar uzun olmadığı için burada bir parça arttı. Dikdörtgenle daha net olur. Gereksiz fazla şeyler kalırsa da böyle silebilirsiniz. Böyle bir yüzey üzerinde döndürmeler yapılabilir. Anlatmadığım son komut scale komutu. Bir nesnenin, objenin scale olarak ölçeğini değiştirmemize yarar. Bu sadece çizgi olmayabilir, yüzey de olabilir. Mesela bir yüzeyi seçtik diyelim. Scale'e tıkladığımızda bu yüzeyin ölçeğini diğerlerinden farklı olarak değiştirir. Burada da Alt ve CTRL tuşlarına basarak farklı şeyler yapabilirsiniz. Mesela CTRL tuşuna bastığımızda merkezden kaçan bir scale oluşturuyor. Mesela Shift'e bastığımızda daha serbest. Yani bir şeye sabit kalmadan normalde alt şey olduğunda ise komutta bir herhangi bir tuşa basmazsak faremizde de onu ölçekli olarak küçültüyor. Küçültme, büyütme yapabiliriz. Yüzeylerde olduğu gibi tam kütlelerde de yapılabilir bu. Mesela şu kütleyi ölçekli olarak büyüteyim. O yüzden çift tıklıyorum ve scale komutuna tıklıyorum. Artık burada bir dikdörtgen prizma çıkıyor gördüğünüz gibi. Köşe noktalarını seçersem X, Y, Z ekseninde bir büyütme yapmış olurum. Eğer kırmızı eksenli genişlesin istiyorsak o zaman şurada gördüğünüz gibi kırmızı eksenin ortasından bir çizgi seçiyorum. Gördüğünüz gibi o arada yani yeşil ve mavi ekseni koruyor. Kırmızı eksenini genişletmiş oluyor. Eğer yukarı doğru bir genişletme yapmak istiyorsam da o zaman yukarı tuşuna tıklıyorum. Ya da bu eksende genişletme yapmak istiyorsak da bu yeşil eksen üzerinin orta noktasından seçmem gerekiyor. Bu yine Alt ve Shift tuşları, CTRL tuşları burada da kullanabilirsiniz. Mesela burada seçerken CTRL'ye basarsanız merkezini koruyacak şekilde bir büyütme yapar. Shift'e basarsanız daha random yani rastgele bir ölçeklendirme yapar. Ayrıca burada ölçek değerini de altta girebilirsiniz. Yani 2 dediğinizde bunu 2 kat büyütmüş olur ölçeğini koruyarak. Ya da bu yönde büyütmek istiyorsanız 2 dediğinizde bunun 2 katı ölçeğinde scale yapmış olur. Bir şeyin simetriğini almak istiyorsak buradan tuttuk diyelim. Bu tarafa simetriğini almak istiyorsak da -1 diyerek de böyle simetriklerini de alabilirsiniz. Eğer move komutundan yapamıyorsanız ya da bu yönden yapmak istiyorsanız seçtim. Yani yukarı yönde bir simetri olsun diyorsanız yine -1 diyerek simetriğini almış olursunuz. Bu objelerin simetriğini de scale komutundan alabilirsiniz.